İsrail'in Afrika ve Asya'yı karıştıracak gizli sevkiyatı deşifre oldu. İşgal devleti İsrail'in ürettiği teknolojileri, uluslararası kararlara göre yasak olan ülkelere sattığı belirlendi. İsrail'in, şirketler üzerinden gerçekleştirdiği korsan anlaşmalar gün yüzüne çıktı. Filistin işgalini günden güne büyüten İsrail, savunma sanayinde geliştirdiği teknolojileri ülkelerin istikrarsızlığı için kullanmakla eleştiriliyor. Afrika ve Asya ülkelerinde uluslararası ambargoları delen İsrail'in bütün kıtayı tehlikeye atacak askeri anlaşmalar imzaladığı ortaya çıktı. Afrika'da Eritre, Asya'da Myanmar ile gizli askeri anlaşmalar yaptığı belirlenen İsrail'in, bölge ülkelerinden istihbarat toplayacak skandal işbirliği anlaşmalarını hayata geçirdiği tespit edildi. Independent Türkçe'nin haberine göre, Doğu Afrika ülkesi Eritre'de askeri üssü bulunan İsrail'in bu ülkeye silahlarının gönderiyor ve İsrail donanması Kızıldeniz'deki Eritre karasularında operasyonlar yürütüyor. İsrailli kaynaklara göre, iki ülke arasındaki ilişkiler, İsrail'in Eritre'de dinleme sahaları kurması noktasına kadar derinleşmiş durumda. Böylece Tel Aviv'e Afrika ülkeleri hakkında istihbarat bilgisi edinme hakkı tanındı. Ulaştırma koridorlarında yeni işbirlikleri. Bakan Uraloğlu, Türkiye olarak sadece Doğu-Batı güzergahında değil, aynı zamanda Kuzey-Güney aksında da planlamalara devam ettiğini söyledi. Basra Körfezi'ni, Türkiye üzerinden Avrupa'ya bağlayacağız, diyen Uraloğlu, Sayın Cumhurbaşkanımız ve Irak Başbakanı bu konuda gerekli iradeyi oraya koymuşlardır. Bizler, bu amaçla gerek Irak ile gerekse diğer bölge ülkeleriyle yakın işbirliği içerisindeyiz. Kalkınma yolu olarak adlandırılan bu yeni güzergahın Türkiye tarafındaki gerekli teknik çalışmaları tamamladık. Şunun altını çizmek isterim ki, taşıma koridorlarının kesişiminde olduğumuzun bilinciyle, en verimli çözümleri ortaklarımız ile birlikte hayata geçirmekte kararlıyız, diye konuştu. Bakan Uraloğlu, üye ülkelere seslendiği konuşmasında ülkeler arasında ticareti zorlaştırıcı değil kolaylaştırıcı ve teşvik edici tavır alma zamanının çoktan geldiğini, korumacı ve kapalı politikaların dikkatle ve farklı bir gözle yeniden ele alınmasının gerektiğine inandığını söyledi. Uraloğlu, ulaştırmada dijitalleşmeye büyük önem veren ve bu konuda e-tır, e-taşıma belgesi gibi uygulamalarda öncü bir ülke olarak, dileyen üye ülkelerle tecrübe paylaşımına hazır olduklarını. Zengezur bağlantısı üzerinden yeni fırsatlar ortaya çıktı. Azerbaycan ile Türkiye arasında doğrudan bir demiryolu ve karayolu ulaşımından bahseden Bakan Uraloğlu, bölgemiz için bir diğer güzel haber olan Zengezur bağlantısı üzerinden yeni fırsatlar ortaya çıktı ve bu bağlantı Kafkasya'daki normalleşme için hayati önem taşıyor. Türk dünyasını birbirine bağlayacak önemli bir adım, Türkiye ile Azerbaycan arasında doğrudan demiryolu ve karayolu ulaşımı sağlayacak bu bağlantının hayata geçmesinin tüm Türk dünyasını birbirine bağlayacak önemli bir adım olacağına inanıyorum. Tüm bölge ülkelerinin istifade edeceği bu hattın bağlantılarıyla birlikte bir an önce bitirilmesi için Azerbaycan ile çok yakın çalışıyoruz, şeklinde konuştu.
Bakan Uraloğlu, Zengezur bağlantısı yeni fırsatları ortaya çıkardı. İstanbul'da düzenlenen ve iki gün sürecek olan Türk Devletleri Teşkilatı Çok Modlu Ulaştırma ve Lojistik Forumu'nun ilk gününde konuşan Bakan Uraloğlu, Zengezur bağlantısı üzerinden yeni fırsatlar ortaya çıktı, dedi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Türk Devletleri Teşkilatı'nın ülkeleri olarak yüz altmış milyonluk genç ve dinamik nüfus ile bir trilyon doları aşan ekonomik büyüklükte küresel bir güç olma potansiyeline sahip bir topluluk olunduğunu belirterek, ülkelerimiz arasında ikili ve transit karayolu geçiş belgesi kotalarını kaldırmamız gerekiyor, dedi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, İstanbul'da düzenlenen Türk Devletleri Teşkilatı Çok Modlu Ulaştırma ve Lojistik Forumu'na katıldı. Burada konuşan Bakan Uraloğlu, konuşmasına bir atasözünü hatırlatarak başladı. Uraloğlu, bir Türk atasözü der ki, kimse, komşusuna ihtiyaç duymayacak kadar zengin değildir. Kimse artık tek başına zengin değil ya da kendi kendine yetmiyor. Kapılarını örtersen, gözlerini, kulaklarını kapatarak dünyadaki gelişmelere uzaktan bakarsan, dost edinmezsen bugünün dünyasında yerin yok. Herkesin elinde pastaya katacağı güzel tatlar ve pastadan alacağı payı var. Devir artık kazan kazan devri. Ulaşım sektörü ise kazan kazan devrinin en önemli dinamosudur. İşte böyle bir düzende burada sadece ulaşım ve lojistik sektörlerinin geleceği için değil ülkelerimizin ekonomik ve sosyo-kültürel geleceği için de bir araya gelmiş bulunuyoruz, dedi. Türk Devletleri Teşkilatı ülkelerinin yüz altmış milyonluk genç ve dinamik nüfusu ve bir trilyon doları aşan ekonomik büyüklükte küresel bir güç olma potansiyeline sahip bir topluluk olduğunun altını çizen Uraloğlu, bu büyük potansiyelin hayata geçirilmesi için işbirliği ve dayanışma iradesiyle ortak gücün açığa çıkartılmasının gerekliliğine dikkati çekti. Bakan Uraloğlu, konuşmasında ilk bölümünde karayolu taşımacılığına değindi. Üzülerek altını çizmek isterim ki, karayolu ile ülkeler arası geçiş prosedürlerimiz taşımacılıktaki artışlar karşısında oldukça yetersiz kalmaktadır, diyerek, üye ülkelere transit karayolu geçiş belgesi kotalarının kaldırılması çağrısında bulundu. Uraloğlu, bu konuda şunları kaydetti, taşımacılığın ve ticaretin önündeki engelleri kaldırmak ve taşıma maliyetlerini azaltmak için teşkilat bünyesinde ortak menfaatimize olacak bütüncül bir yaklaşım benimsemeli ve hayata geçirmeliyiz. Bu doğrultuda, dost ve kardeş ülkelerimiz arasında ikili ve transit karayolu geçiş belgesi kotalarını kaldırmamız gerekmektedir. Kırgızistan ile ikili ve transit taşımaların serbestleştirilmesi hususunda mutabakata vardığımızı ve son aşamaya geldiğimizi bildirmekten memnuniyet duyuyorum. Diğer üyelerle de bir an önce bu tür adımları atmayı umuyoruz. Kombine Taşımacılık Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, kombine taşımacılık konusunda teşkilat bünyesinde özverili çalışmalar sonucunda imzalanan kombine taşımacılık anlaşmasının en kısa sürede yürürlüğe girmesini umduğunu kaydetti. Uraloğlu, anlaşmayı hayata geçirdiğimizde kombine taşımacılık operasyonlarını ve Hazar geçişlerini kayda değer biçimde teşvik edeceğiz. Böylece hepimizin önem atfettiği Hazar geçişli Doğu-Batı Orta Koridoru'nun Avrasya taşımalarındaki payını önemli ölçüde artırmış olacağız, diye konuştu.
Orta Koridor ve Hazar Geçişleri Bakan Uraloğlu, teşkilat üye ülkeleri arasındaki fiziki bağlantının en önemli ve stratejik bileşenlerinden biri olan Bakü-Tiflis-Kars, B T K, demiryolunun, Türk dünyasının ekonomik kalkınması ve refahı için öneminin büyük olduğunu söyledi. Uraloğlu bu konuda sözlerini şöyle sürdürdü: Nisan iki bin on altı tarihinden itibaren aldığımız tedbirler sonucunda, ortak ve ulusal transit rejimlerinde demiryolu ile basitleştirilmiş usulde taşıma yapılabiliyoruz. Orta koridor üzerinde demiryolu hattından gerçekleştirilen yük taşımalarında iki yıl önce ortak taşıma belgesinin kullanımına başladık. Ortak taşıma belgesiyle hem zamandan hem de maliyetten tasarruf sağlayarak koridorun rekabetçiliği için önemli bir adım daha atmış olduk. Çin-Türkiye arasında Orta Koridor ve B T K demiryolu hattı üzerinden, orta vadede yıllık iki yüzün üzerinde düzenli blok konteyner treni işletilmesini hedefliyoruz. Diğer taraftan, bölge ülkeleri ile, Orta Koridor'un bir diğer önemli bileşeni olan Hazar geçişinin etkin, verimli ve ekonomik hale getirilmesine de yoğunlaştık. Lojistik operasyonlarda sorun teşkil eden yüksek geçiş ücretleri ve düzensiz sefer konularını ortak çabalarımız ile ivedilikle çözeceğimize ve Hazar geçişlerini arzu ettiğimiz rekabetçi güzergaha dönüştüreceğimize eminim. Teşkilatımız bünyesinde yürütülen çalışmaların tamamlayıcısı olan ilave işbirlikleri de geliştiriyoruz. Örneğin, Türkiye, Azerbaycan ve Kazakistan olarak geçen yıl Bakü'de bir araya gelerek Orta Koridoru destekleyici elli altı maddelik eylem planı belirledik. Aldığımız kararları uygulamaya aktaracak adımların da takipçisi oluyoruz. Z E N G E Z U R bağlantısı Bakan Uraloğlu, Zengezur bağlantısı üzerinden yeni fırsatlar ortaya çıktığını ve bu bağlantının Kafkasya'daki normalleşme için hayati önem taşıdığını söyledi. Uraloğlu, Türkiye ile Azerbaycan arasında doğrudan demiryolu ve karayolu ulaşımı sağlayacak bu bağlantının hayata geçmesinin tüm Türk dünyasını birbirine bağlayacak önemli bir adım olacağına inanıyorum. Tüm bölge ülkelerinin istifade edeceği bu hattın bağlantılarıyla birlikte bir an önce bitirilmesi için Azerbaycan ile çok yakın çalışıyoruz, dedi.